Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi NASA başta olmak üzere Hindistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Güney Kore, Japonya ve Rusya bu yıl peş peşe Ay misyonu başlatacak. Ayrıca NASA, Artemis programıyla gelecek yıllarda astronotların kullanacağı ekipmanları Ay'a ulaştırmak için pek çok misyona sponsor olacaktır. Bu çalışmaların hepsi mürettebatsız uzay uçuşları olarak gerçekleştirilecek. Ay misyonlarının en temel amacı on yıldan daha kısa süre içinde Ay'da sürdürülebilir insan varlığı için zemin hazırlamaktır. iki bin yirmi iki yılında gerçekleştirilecek misyonların çoğu Ay'ın yüzeyini araştırmayı amaçlıyor. Ancak bazılarının hedefleri çok daha büyüktür. Bu büyük hedefler başta Ay'a yapılacak yolculukların yeni teknolojileri ve işbirliklerini test etmek için harika fırsatların yaratılması düşünülmektedir. Peki bu teknolojiler neler? Ülkeler Ay misyonlarıyla neyi amaçlıyor? NASA Artemis bir misyonu. Son yılların en iddialı uzay programlarından biri olan Artemis, iki bin yirmi beş yılına kadar insanları sürdürülebilir bir şekilde Ay'a götürmeyi hedefliyor. Bu heyecan verici hedef için ilk adım Mart ayında atılacak. Artemis birde Compose adını taşıyan bir manken dışında mürettebat olmayacaktır. Compose'un rolü, astronotların uzay giysilerini test etmek olacaktır. Öte yandan bu görevi NASA'nın yeni uzay fırlatma sistemi başlatacak. Yapılacak testlerden elde edilen sonuçlar, Artemis programının bir diğer önemli bileşeni olan Gateway için önemli bilgiler sunacaktır. Her şey planlandığı gibi giderse iki bin yirmi beş yılında uzun bir süreden sonra ilk kez insanlar Ay'a inmiş olacak. Bu misyona kadın astronot, Ay'a inen ilk siyah astronot ve farklı etnik kökene sahip astronotların da dahil edilmesi planlanıyor. Hindistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Japonya misyonları. Hindistan Uzay Araştırmaları Örgütü, bu yıl gerçekleşecek Chandrayaan üç isimli bir ay keşif görevi planlıyor. Bu misyon çerçevesinde, iki bin yirmi iki yılının üçüncü çeyreğinde ay yüzeyini inceleyecek bir robot ve sabit iniş aracı fırlatılacak. Bu yıl Japonya'nın da iki farklı iddialı ay projesi bulunuyor. Japon Uzay Ajansı Nisan ayında Ay'a iniş aracı fırlatmayı planlıyor. Ay kraterlerini keşfedecek olan bu araç, Ay'a güvenli iniş için doğru teknikleri de gösterecektir. Öte yandan Japonya'da özel bir uzay şirketi de bu yılın ikinci yarısında Ay'a iniş aracı fırlatacak. Birleşik Arap Emirlikleri'nde yapılan Raşit isimli dört tekerlekli robotun da yıl içinde Ay'da olması planlanıyor. Uzay yarışına katılan diğer ülkeler arasında Güney Kore ve Rusya bulunuyor. Rusya tam kırk beş yıl sonra Ay yüzeyine tekrar bir araç gönderecek. Rusya'nın iki bin yirmi iki yılında gerçekleştireceği Ay misyonu, Luna yirmi beş olarak isimlendiriliyor. Rusya Uzay Ajansı Roskosmos, Ay misyonunun Temmuz ayında gerçekleşmesini planlıyor. Öte yandan Güney Kore, Ağustos iki bin yirmi ikide Kore Pathfinder Lunar Orbiter'ı Ay'a fırlatacak. Bu göreviyle hem Ay'ın yüzeyini inceleyecek hem de gelecekteki görevlerin planlanmasına yardımcı olacaktır.
Bu misyonların çoğu, gelecekte insanları Ay'a güvenli bir şekilde göndermenin yollarını bulmayı amaçlıyor. iki bin yirmi iki yılındaki programlarla ay tozu ve yoğun güneş rüzgarı gibi tehlikelere karşı nasıl önlemler alınacağı belirlenecektir. Öte yandan ülkeler, ürettikleri teknolojileri bu yıl içinde uzayda deneyerek ekipmanlarının güvenliğini test edecektir. Son olarak kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bir başka video ve videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.